İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım bir toprak falı bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün on beş Nisan Pazartesi günü arkadaşlarım. Bakalım sizlerin niyetine neler, e, neler çıkmış. Her zaman da bunu yüklemiyorum, bilginiz olsun. Yorumlarda okuduğum için bu falı istediğiniz için çekiyorum şu an. Ee, bayanla erkeği yok bu falların. Bayan ama erkeği mi demeyin. <clears throat> Hadi bakalım başlayalım şimdi. Evet, her şeyi ilahi adalete bırakmışsınız. Sabrınızla size dönecek ilahi adaletle çok şeyler var aslında burada. Size dönecek paralarınız var. Miras olayları olabilir, iş hakkınız olabilir. Yani burada yapacağınız, e, yaptığınız, mücadele ettiğiniz bir şeyleri kazanacaksınız siz. Sizden çok fazla beklentileri olan birileri var. Yani bir şart koşma gibi bir şeyler var burada. Ee, sanki ayrılırsak hani bana bir şeyleri devret veya bana bırak. Yani bu mal paylaşımı gibi bir şey olacak konuşmalar var ama netleşmiş bir şeyler yok. İlk defa açık açık itiraf edecek bir kişi var burada. Bir şeyleri itiraf edecek. Yani e, sizin bilmediğiniz bir sırlar ortaya çıkacak aslında burada. Neden nikah kıyılmadığını hala çok merak ediyorsunuz. Yani neden bu nikah olmuyor? O kadar ihtiyacınız varken o nikahla ihtiyacınız var aslında bu nikah için. Artık her ne için lazımsa bu nikah size geri duran birisi var ama burada ikili oynadığı ortaya çıkacak bu kişinin nikahtan uzak duruyor. Sizin de yaşanmışlıklarınız ve burada e, kendinizden ödün verdiğiniz bir fedakarlıklarınız var. Bir yere gittiğinize, gitmişinize çok pişman etmişler. Bir dedikodu mu duydunuz, ne duydunuz? Bir yere gittiğinize çok pişman olmuşsunuz. Adım adım ilerlerken temkinli davranıyorsunuz bazı şeylerde. Yapıp yapmamak arasında böyle gelip gelip gidiyorsunuz. Temkinli davrandığınız bir şeyler var. İçinize gömdüğünüz bir şeyler de var. Güvendiğinize pişman etmiş biri var. Habire göz, gözyaşı döküyorsunuz burada. Çok büyük bir hamleniz olacak sizin. Şu an size inanmayanlar, sizin cebinizde bir para var. Bu paranın birazcık büyümesini bekliyorsunuz. Ama çok büyük bir hamleleriniz olacak. Ee, birazcık çevrenizdeki akrabalarınız ya da sosyal çevrenizdeki kişiler çok büyük bir hayal kırıklığına uğrayacak. Yani bu kadar çektiğime de değdi diyeceksiniz. Koşturmacanız çok fazla olmaya başlayacak. Bu haftadan itibaren çok fazla araştırma, çok fazla yer bakma, çok fazla bir yerlere gitmeye başlayacaksınız. Şok üstüne şok yaşayabilirsiniz. Hayatınızla ilgili bir şeylerde, parasal anlamda, iş anlamında, yani kötü anlamda değil. Ee, ilk baş hani böyle kötü gibi görebilirsiniz ama e, bazı şeyler olumlu ve ılımlıya doğru ilerleyecek.
Haber gönderdiğiniz halde sizi aramamış bir kişi var burada. Haber gönderiyorsunuz, aramıyor. Haber gönderiyorsunuz, aramıyor. Yani e, o soğukluğu sürdürmeye çalışıyor. Yanındaki kişinin etkisi olduğu için aramıyor bu kişi. Sizden hep böyle bir şeyleri bekliyorlar. Sinir oluyorsunuz bu sefer. Yani e, burada sizden bir beklentiler var. Sizden bir şeyleri bekledikleri için hiç kimse elini taşın altına koymuyor. Sizde büyük bir gerginlik oluyor. Allah'a havale ettikleriniz de var burada. Arkanızdan iş çevirenler, yüzünüze gülüp yanınızdakini almaya çalışanlar. Bunları hava, Allah'a havale etmişsiniz. Bunun gibi şeyleri de yaşamışsınız. Şu an sizle kim ilgileniyorsa, kim bakıyorsa, sizin ihtiyaçlarınızı maddi manevi kim gideriyorsa yakınlığınız ona doğru ilerleyecek sizin. Akraba ya da tanıdık arkadaş, eş, eş dost. <coughs> Onlara biraz daha fedakarlık öyle yapacaksınız. Yani karşılıklı bir şeyler olacak. Evrak üstünde uğraşıp duran bir kişi var. <coughs> Ruhsat işlerini halledememiş. Daha problem çözülmemiş. Çok büyük bir yatırımlar yapmış ama ruhsat işleri daha çözülmemiş. Burada bir, iki, üç kişi bir pay bekliyor kendilerine. Bu payı verdikten sonra bir işinizi halledeceksiniz. Hallet, halledecekler, hallettirecekler. Yani burada o üç kişi üçgen var. O üç kişiler siz böyle bir artık e, bir şey mi yapacaksınız, bir şey mi yedireceksiniz? Ondan sonra sizin işinizi halledecekler. Kendinizin hanesinden hariç iki tane daha haneye çok üzülüyorsunuz. Ne yapacaklar, nasıl yol izleyecekler, nasıl yapacaklar diye sürekli bir merak içindesiniz. Sadece kendiniz değil yine bir başkalarını düşünüyorsunuz. İyi olsunlar, huzurlu olduklarını duyayım diye. Güç kuvvet versin, bana Allah, bana yapmak nasip etsin diye beklediğiniz bir şeyler var. O yola gideceksiniz ama e, birilerine destek olmak amacıyla gideceksiniz. Onlar için bir sürpriz olacak. Yani bu para cebinize girdikten sonra birilerine şey yapacaksınız. Bunların işini çözmeye gideceksiniz. Keyfinizi kaçıracak hiçbir şeye adım atmayacaksınız. Sizin burada bir, iki, üç haneden keyfinizi kaçırmak için uğraşıyorlar ama buna müsaade etmeyeceksiniz.
Siz işinizle gücünüzle uğraşmak istiyorsunuz. İş yok değil. İşiniz, birinizin işi çok yoğun. Ama e, sizi anlamayan kişiler var. İşinizle uğraşamıyorsunuz. Üstünüze üstünüze gelen hanenizin içinde birileri var. Yani e, farklı nedenlerden dolayı işinizi yapamamaktan bir yakınıyorsunuz sanki. Sizi özel ayağına çarptırmak isteyen birileri var. Bir haber gönderecekler. Telefonlaşma gibi bir şey yok. Yani ya sizin telefonunuz yok onlarda ya da onların sizde bir telefonu yok. Hayretli gözler size doğru bakıyor. Sineğin yağını hesaplayan kişiler var. Böyle geri adım atıyorsunuz onlardan. Ya kullanmaya kalktılar maddi manevi sizi ya bundan dolayı geri adım atıyorsunuz. Çok fazla nankörlükler görmüşsünüz. Her gününüz burada ağlamakla geçiyor. Kenara çekilmişsiniz, hüngür hüngür ağlamışsınız. Bu, bu ayran burnunuzdan gelmiş birinizin. Ama bu, bu ağlamaklar sizi daha çok güçlendirecek. Çok fazla paralar çıkmış şu bir hafta içinde cebinizden. Umduğunuzdan fazla para çıkmış. İri yapılı, boylu postlu bir erkeğe çok kızıyorsunuz. Sizi çok kızdırıyor. Sizin yapma dediğiniz bir şey, de, dediğiniz bir şeyleri yapıyor bu kişi. Kimseye yara vermek istemiyorsunuz. Maddi manevi. Kendi halinde, kendi yağınızda kavruluyorsunuz. Sizin ayağınıza, ayağınızın ucuna gelecek çok fırsatlar olacak. Yaptığınız işler parasal konuda, bazı konularda size bir şeyler olacak ama bir kargo da gidecek. Bir bayan tarafından bir aileye gidecek kargolar. Sizden birilerini uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Sizin rahat etmeniz için. Birileri çok uğraşıyor. Yani sizi rahat ettirmek için ya işinizi ya gücünüzü ya ruhsal konuda olabilir. Ama birilerini sizi üzen, yoran kişileri uzaklaştırmak istiyorlar. Yardımcı olacaklar size. Sizin başarılarınız ardı ardına gelecek. İşlerin açılmasını bekleyen biri var, ondan sonra hamlesini yapacak. Gözüne kestiremediği için zamanı ne zaman böyle bir e, işler açılmaya başladı, kendi işini kurmayı düşünecek bu kişi.
İstekleri bitmeyen birileri var çevrenizde. Maddi yönden yalnız bu. Maddi yönden hiç istekleri bitmiyor. Sürekli sizin cebinizden ee, tek taraflı haneden sürekli bir para çıkıyor. Yani siz şu an dört beş kişinin yükünü çekiyorsunuz. Daha fazlası da var dışarıdan. Tam böyle Nisan, Mayıs, Haziran. üç ay içinde bir gelin bir damat çıkacak hanenin içinden sizin. Kime kafayı yoracağınızı şaşırmışsınız. Çoklu problemler yaşıyorsunuz. Biriniz büyük bir iş, büyük bir işle uğraşıyorsunuz ve e, kafanızda yoruluyor diyebilirim. Çok fazla e, bir şeylere kafanız yoruluyor. Arabayı değiştirmek isteyen biri var burada. Bir erkek yüzü çıktı. Belki sizsiniz, belki eşiniz de olabilir ama şu on beş gün daha bekleyeceksiniz. on beş yirmi gün daha. Ondan sonra alacaksınız. Şu an sadece e, görünüş ve markasına bakıyor olabilirsiniz. Çok hızlı gidecek işleriniz var. Yavaş yavaş kesenin ağzını açacak birileri var burada. Bir anda beklemeyin. Ya alacağınız bu ya da e, başka bir şey de olabilir ama yavaş yavaş kesenin ağzını açmaya başlayacaklar. Hanenizden bir kişiye güvenmiyorsunuz. Yani bu aldatılma konusunda parasal anlamda değil. Bir şeylerle uğraşmadığı için, bir şeylerin ipin ucunu saldığı için ya da sorumluluklarını yerine getirmediği için güvenmiyorsunuz. Evet, ayrılacağını açıklamış birisi var burada. Defalarca söylemiş ama söylüyor ama nasıl olsa ayrılmaz diye kulağının üstüne de yatan birisi var. Şu bir iki ayın içinde evini ayırmak isteyecek bu kişi, söyleyen kişi. Bir bayan gibi duruyor bu kişi. Yani hayatında bir kişi olmuş olmamış önemli değil. Sadece şu an mutsuz olduğu için o haneden uzaklaşmak istiyor.
Hiçbir zaman aranız iyi ola- olamamış. Bu kızınızın eşi olabilir, nişanlısı olabilir ya da eşi, büyük bir ihtimal eşi olabilir. Hep böyle bir araya ayrılık soktuğu için. Yani e, sizin kızınızı sizden uzaklaştırdığı için hiçbir zaman aranız iyi olamıyor. Bir aile olduğunuzu bilememişsiniz siz. Bir yerden yara, yara yıttırmışsınız. İki ay sonra gene yolculuk var. Yani bu düğün ya da nişan için gideceksiniz yola. Gece gündüz uyuyan bir kişi var burada. Uyanmak istemiyor. Gece gündüz uyumak istiyor sürekli. Moral bozukluğundan mı ya da artık farklı nedenlerden mi? İpin ucu kaçmış bu kişide. Hem hakkınızı helal etmiyorsunuz. Burada büyük bir kayıp yaşamışsınız. Hem de onların kapısına çalıp yani bir bayramlık ya telefon açıyorsunuz ya gidiyorsunuz ama gene yüz yüze bakıyorsunuz ama yine de o içinizde saklı, hakkınızı helal etmiyorsunuz sanki. Küslük olmuyor aranızda. Yakın akraba demek ki. Herkes her şeyi istiyor, yapmak istiyor ama sınırlı şu anlık. Bir başkasını seve seve yani bir başkasıyla evlenmek yani size ağır koyuyor aslında. Mecburiyetten dolayı evleneceksiniz. Ama bu sevdiğiniz kişi nikaha yanaşmıyor. Bu taraftaki kişi e, bir anlaşmalı evlilik gibi veya ne bileyim hani e, acil bir evlilik gibi. Burada bir, bir kişiyle bir evleneceksiniz siz burada. İstemeye istemeye. Sizi uzaklardan çağıran ama yurt dışından ama şehir dışından e, size çağıracaklar gelin diye. Gideceksiniz de. Sizin uçak yolunuz da var. E, şehirler arası da yolunuz var. Her bakış size nazar değiriyor. Birinizin üstünde çok fazla nazar var.
Bitik bir şeyleri canlandırmak için elinizden geleni yapmışsınız. Sonuç ne olacak diye bekliyorsunuz aslında burada. Bitik bir şeyleri canlandırmaya çok uğraşmışsınız. Elinizden geleni yapmışsınız. Ama karşınızda doyumsuz bir kişi var. Mal, mülk, para konusunda. Ayağınızın ucunda artık böyle bir ayağınıza taş değmeyecek. Engeller kalkacak önünüzden. Bir ya da iki yıl daha çalışıp kenara çekileceksiniz artık. Böyle planlarınızın içinde bu da var. <coughs> İçinizde şu an bir korkular var sizin. Korkular yaşıyorsunuz. Böyle köşe bucak saklanan da bir erkek yüzü çıktı. Bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Ya kimse duymasın diye ya da farklı nedenlerden dolayı da olabilir. Sizin çok gitmek istediğiniz bir yol var. Ama dua edip geri döneceksiniz o yoldan. Çok görüşmek isteyenler var sizle ama siz geri çekiyorsunuz. Kendinizi zaten çok fazla da bir zamanınız yok. Hep bir masada bir erkekler oturuyor. Hep bir masada bir erkekler oturuyor. Bir masanın başında beş altı erkek sürekli. Konuşacağınız şey dilinizin ucuna gelmiş gelmiş geri çekmişsiniz. Gelmiş gelmiş geri çekmişsiniz kendinizi. Konuları açamamışsınız. Aslında önemli konular iş konusunda, yatırım konusunda konuşacakmışsınız ama karşı tarafın e, kalabalık içinde olduğu için ya da müsait olmadığı için. Umutlarınız tekrardan yeşerecek. Yani sizin şu an bitti, battık veya aşk ya da maddi yönden olabilir. Bitti dediğiniz şeyler canlanmaya başlayacak. Arabayla çok büyük bir sıkıntılar yaşamışsınız. Ama masraf çıktı, ama başka bir şeyler oldu. Arabayla alakalı bir sıkıntılar yaşıyorsunuz.
Kıyaslanmaktan bıkmışsınız artık. Siz bunu yapmıyorsunuz ama e, sizi birileriyle büyük, sizden büyük kişiler kıyaslama yapıyor. Yani ama işinizle, ama maddiyatınızla, ama huzurunuzla, ama evliliğinizle, ama oğlunuz, kızlarınızla. Ama bir kıyaslamalar var burada. Bir yanınız sevinmiş, bir yanınız hüzünlü. Giderken büyük bir sevinçle gitmişsiniz, dönerken büyük bir hüzün olmuş içinizde. Açılmış iki tane büyük kapılarınız var. Bu on beş gün içinde müjdeler alacaksınız siz. Yavaş yavaş başlayacak müjdeler şu on beş gün içinde, pazartesiden, yani bugünden itibaren. Bir şeyleri duymanız sizin için büyük bir müjde, büyük bir iyi, bir, bir sevinç olacak içinizde. Duymanız iyi olacak. Etrafınızda böyle bir emek vermeden hazıra konmak isteyen kişiler var. Bunlardan böyle birazcık uzak duracaksınız. İçerliyorsunuz çünkü bazı şeylere. Gözü hep böyle bir gençlerde olan, yaş farkı olsun isteyen bir erkek gözü çıktı. Ben boşandım ama hani olmuşken de genç olsun. Yaş farkı olsun istiyor. Herkesin kendi fikri, düşüncesi. Yaş farkı olacak, aradığını bulacak bu kişi de. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.